İki noktaya geçelim. İki nokta arkadaşlar bence en basitlerinden. Açıklamayı görüyorsan iki noktayı hemen boşluğa yazıyorsun. Bakalım 3 tane özellik yazmışım. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerin sonunda kullanılır. Bakalım milli edebiyat sanatçılarından bazılarını sıralayalım. İki noktayı koymuşum. Ömer Seyfettin, Ali Cenip. Aslında arkadaşlar birinci ve ikinci maddem birbirine çok benziyor. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlelerin sonunda kullanılır. Zaten birincisinde de ben aslında açıklama yapıyorum. Deneyimlerim bana şunu öğretti. Bakın açıklıyorum. Ne olursa olsun pes etme. Şimdi ben öğrencilerden bir şey duydum. Hocam ben iki nokta olduğunu nereden anlıyorum? Hep büyük harfle başlıyor diyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İki noktadan sonra küçük harfle de başlayabilir. Bunun bir özelliği var. Bakın iki noktadan sonra böyle özneli yüklemli tam bir cümle söylüyorsam ben büyük harfle başlıyorum. Ama sadece örnek verip tam bir cümle söylemiyorsam küçük harfle başlıyorum. Bu aklınızda bulunsun. Son olarak da arkadaşlar karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden önce kullanılır. Bakın ben burada Bilge Kağan'ın bir sözünü vermişim. Sözünden önce iki noktayı kullanmışım. <clears throat> Şimdi 2-3 tane noktalama işaretimiz kaldı. Bunlar arkadaşlar artık bilinenler. Öğrenciler genellikle iki noktayı noktalı virgülü nerede kullanacaklarını şaşırıyorlar. Ama 3 nokta soru işaretinde ben daha sıkıntısı olan bir öğrenci görmedim. Bakalım 3 nokta nerelerde kullanılıyor? İlk olarak arkadaşlar tamamlanmamış cümlelerin sonunda kullanılır. Yani bunlar eksiltili cümlelerde kullanılmakta, yüklemsiz cümlelerde. Bütün bunların arkasında beyaz uzun ince minare. Bakın cümlem ne kadar havada kalmış. Minare mi var, minare mi yok? Belli olmadığı için ben burada 3 noktayı kullanıyorum. Kaba saydığımız, küfür olsun, söylemek istemediğimiz cümlelerin yerine de arkadaşlar biz ne kullanıyoruz? 3 nokta kullanıyoruz. Bakın kılavuzu karga olanın burnu B demişim. 3 noktayı koymuşum. Kötü bir şey var burada belli. Onu söylemek istemiyorum. Bir de üçüncü ve son özelliğim. Şimdi sana şöyle bir cümle geldi. Başında 3 nokta var, sonunda 3 nokta var. Bu ne demek? Ne yapıyor burada? Ne anlatmak istiyor diyorsun. Başındaki 3 nokta arkadaşlar söylenen cümleden önce daha önce cümlelerin olduğu, sonundaki 3 nokta ise daha benim cümlelerimin devam ettiği anlamına gelmekte. Soru işaretine bakalım. Soru eki veya anlamı bildiren cümlelerin sonunda kullanılır. Soruyu okudun, cümleyi okudun, bir soru sorduğunu hissediyorsun. O zaman arkadaşlar cümlenin sonunda hiç düşünmeden soru işareti kullanabilirsiniz. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı demişim. Bakın burada ne zaman sorusu cümleye soru anlamı kattığı için direkt soru işaretini kullandım.
İkinci özelliğimiz arkadaşlar bilinmeyen, kesin olmayan ya da şüpheye düştüğümüz yerlerde ben ne kullanıyorum? Soru işareti kullanıyorum. 1496 yılında doğan Fuzuli. Bakın cümlem tamamlanmamış, yüklemim yok. 3 noktayı koydum çünkü bitmemiş havada. Ama burada 1496'nın sonundaki arkadaşlar soru işareti. Ben burada Fuzuli'nin bu yıllarda doğup doğmadığından emin değilim demek anlamında. Şimdi iki tane uyarım var. MM2 cümlede ınca ince zarf fiil anlamında kullanıldığında soru işareti kullanılmaz. Çünkü arkadaşlar burada bir soru anlamı yok. Bakın akşam oldu mu sürüler döner. Sana akşam oldu mu, akşam oldu mu ya da olmadı mı diye sormuyor. Bakın akşam olunca sürüler döner. Şimdi bir 10 dakika geriye git. Ben bunu başka bir yerde daha söylemiştim. Neydi bir hatırlamaya çalış. Demiştim ki bunlardan sonra virgül gelmez demiştim. Hatırlatma yapmış olduk. İkinci örneğimize geçelim. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti sona konur demişim. Bak çok yakından mı bu sesler, çok uzaktan mı? Ben burada arkadaşlar iki tane soru eki kullanmışım. Bakın burada getiremem. Neden getiremem? Soru işaretinden sonra herkes cümlenin büyük harfle başladığını biliyor. Ama ben burada küçük harfle başladığım için buraya arkadaşlar virgülümü koyuyorum ve ne yapıyorum? Devam ediyorum. Ve arkadaşlar artık son sayfamıza geldik. Noktalama işaretleriyle ilgili size anlatacaklarım sona ermekte. İnşallah buraya kadar bir sıkıntı yoktur. Şimdi ünlem işareti, kısa çizgi ve tırnak işareti kaldı. Bir bakalım bunlar neymiş? Bunlar artık herkesin bildiği, hatırladığı şeyler. Sevinç, kıvanç, acı, korku gibi duygu ifade eden cümlelerin sonunda kullanılır demişim. Ne mutlu Türk'ün diyene. Bakın arkadaşlar burada bize bir duyguyu belli ettiği için ben bunun sonunda ne kullanıyorum? Ünlem işareti kullanıyorum. İkinci özelliğimiz seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra kullanılır. Ordular diyerek ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Bir seslenme yapıyorum. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Bakın burada tekrardan bir seslenme söz konusu. Peki belki bazılarınız böyle parantez içerisinde ünlem işaretini görmüştü. Bunun anlamını genelde herkes biliyor. Mesela çok güzelsin. Sen böyle bir cümle gördüğünde burada ne anlıyorsun? Aa, gerçekten çok güzelsin. Ama Sonuna şöyle bir şey koyarsam hiç de güzel değilsin. Ters psikoloji gibi düşünün. Şimdi kısa çizgiye bakalım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmada kullanılır. Bir şey yazmaya başlıyorsun. Hop, cümlem burada bitti. Ne yapacaksın? Yarım mı bırakacaksın? Hemen alta geç. Soğuktan mı titriyordum? Bil aha kaldım. Ne yapıyorum? Kısa çizgiyi koydum ve aşağıdan devam ettim. Şimdi beni arkadaşlar burada birileri dinliyor çekerken. Bakalım bu soruyu ona da soralım, yapabilecek mi? Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri belirtmede kullanılır. İrem Hanım, ara sözler ve ara cümlelerde sanki ben başka bir şey daha kullanıyordum. Cümlenin başında söylemiştim.
Virgül.
Virgül, aferin, beni 15 dakikadır boşuna çekmiyormuşsun.
Evet, ne demek?
Devam edelim. <laughs> Küçük bir sürü 4 inekle birkaç koyun köy çeşmesinde durdu derken. Bakın arkadaşlar, ben ne yapmışım? Kısa çizgi arasında cümlemi göstermişim. Demek ki ben yine bunu cümleden attığımda bir anlamda bozukluk oluyor mu? Olmuyor. Bakalım. Küçük bir sürü köy çeşmesinde durdu derken bakın hiçbir değişiklik yok. Burada yine ne olarak kullanılmış? Bir açıklama olarak kullanılmış. Ve arkadaşlar artık son noktalama işaretimiz olan tırnak işaretine geçiyoruz. Bakalım tırnak işaretimiz nerelerde kullanılmakta? Alıntı cümlelerini belirtmede kullanılır. Alıntı neydi? Ben başkasının sözünü alıp anlatıyorsam bu arkadaşlar alıntı cümlesiydi. Bakınız dedim, vurguladım. Şair vatanı ne güzel anlatıyor. Açıklama var arkadaşlar. İki noktayı koydum. Hatırla. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Bakın başkasının sözünü aldım ve tırnak işaretini koydum. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Cümlenin sonundaki arkadaşlar uygun olan işaret burada noktaymış. Noktayı bakın tırnağın içinde yapmaya dikkat edin. Gidip de böyle tırnak içine alıp da sonuna yapmayın. Bu arkadaşlar hatalı. Şimdi uyarımız var ve artık bitiriyorum. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz demişim. Şimdi Elif Şafak dedim. Özel bir isim arkadaşlar. Herkes biliyor yazarımızı. Bakın gelen çekim ekini kesme işaretiyle ayırmışım. Bit Palas derken ben burada neden nokta sizce tırnak işareti kullandım arkadaşlar? Kadının eserini vurgulamak istedim. O yüzden Bit Palas'ı tırnak işareti içine aldım. Bakın bununla bir eki var arkadaşlar. Burada tırnak işareti kullandığım için ekstra bir kesme işareti açıp gelen eki ayırmıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuz yaklaşık 15 dakika falan sürmüş olması lazım. Kaç dakika sürdüğünü hatırlamıyorum. Şimdi sizden istediğim konumu çalışıp bol bol soru çözüp bunu tamamlamanız arkadaşlar. İsterseniz bu videoyu 5 kere ya da 10 kere izleyin. Konuyla ilgili bol bol soru çözmediğinizde konunuz oturmaz. Şimdiden başarılar.